Evet, bakın şu köşeyi yaptım, geldim. Şu köşeyi de göstereyim ve bırakacağım. Şöyle Z olarak dikiyorum zikzak bir şekilde. Şöyle. Bakın. Şöyle. Şuraya birkaç tur atalım da kırdığımda yırtılmasın, şey olmasın, açılmasın. Bakın. Köşelerde şöyle kırıyorum şu vaziyette ve şununla şunu sıkıca dikiyorum. Şuradan geçiyorum. Yalnız ipi düzgün çekin. Şöyle düz olarak. Aksi takdirde yırtılıyor kağıdımız. Şöyle. Şöyle. Bunu şu vaziyette tutuyorum. Bak. Ve şöyle tutup şununla şunu birbirine sıkıca dikiyorum. Şöyle şuradan tekrar çıkalım yukarı. Köşeleri birkaç tur dönmemiz lazım. Yani zikzak yaparak kesip atmayacağız arkadaşlar köşe kısımları. Burada birkaç tur atacağız. Şöyle. Bunu tekrar böyle. Ve artık arkadaşlar bu tarafa doğru şöyle zikzak yaparak gidebiliriz. Birinci sırayı komple diktim. Şimdi ikinci sırayı dikmeye geldim. İkinci sırayı dikerken herhangi bir kırma işlemi yapmayacağız arkadaşlar. Direkt dikiyoruz. Bakın şöyle birleştirdim bunu. Çember haline getirdim. Bu şekilde. Ve direkt dikiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle. Artık ikinci sırada kırma işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt üst üste bindirerek dikiyoruz.
Arkadaşlar bakın gövdenin son 5. sırasını diktim. Şimdi şöyle 4 köşede şu tabanda yaptığım gibi şu tabanlarda bakın şu tabanda yaptığım gibi köşeler döneceğim. Onun için bakın şöyle şu köşede döndüm. Şu köşeyi döndüm. Şimdi bakın üçüncü köşeyi de geldim ve aynı şekilde burada da dönme yapacağım. Bu şekilde dikiyorum. Şöyle bakın şu vaziyette dikiyorum. Şöyle geldim. Bak. Şöyle hesaplayacağız. Şu köşeyi alacağım. Bakın şu düz, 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 düz. Demek ki şu düz. Şu vaziyette kıracağım burayı. Şuraya giriyoruz. Evet. Aynen tabanda kırıyoruz ya arkadaşlar köşeleri. Ağız kısımda da köşeleri kıracağız. Evet. Şimdi buradan aşağıya inelim. Bakın. Kırdım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bir köşeyi kırdım. Şöyle geldim. İkinci köşeyi kırdım. Üçüncü köşeyi kırdım. Bunu dikerek geleceğim ve şu köşede yine kırma işine devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar dikip gitmeye devam ediyorum ben. Bu şekilde. Bakın.
Evet. Şimdi bunu dışarıdan diktim ve şu şekilde de içeriden dikiyorum. İçeriden dikerken arkadaşlar şöyle plastikten bir iğne yapın kendinize. Daha rahat hareket edersiniz. Bu şekilde bakın şöyle içeriden de bunu zikzak olarak dikeceğiz. Şuradan şöyle içeriye sokuyorum. Evet. Şöyle yukarıya çıkıyorum. İçeriden dışarıdan dikelim dememin sebebi bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Dikilmezse aralar açık oluyor. Onun için içeriden ve dışarıdan dikeceğiz. Yalnız iç kısımları dikerken iğne dönmüyor. Onun yerine böyle plastikten kendinize bir iğne yapın. Bu yoğurt kabından olabilir. Sert bir plastikten bir iğne oluşturun kendinize. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın gövde bitti. Şöyle dört tarafını şu şekilde aynen tabanda yaptığım gibi şu şekilde dört tarafı kapattım ve gövdem bitti. Sepetin kapağında da şurada gördüğünüz gibi gövdenin aynısı. Kapakla arkadaşlar, kapakla gövdenin tabanı birbirinin aynı. Yani ölçüler ikisinde de aynı. Değişen hiçbir şey yok ölçüde. Sadece şunları değişiyor, şeritleri değişiyor. Şeritleri için arkadaşlar şu şekilde ağzı açık şerit yapacağız. Ağzı açık olarak. Çünkü yarım olarak dönecek kapağın kenarları. Şu şekilde bir tane tutamak yapacağım. Bir de şöyle menteşe vazifesi görecek kapağın arkasına dikeceğimiz bir parça daha yapacağız. Bunlarla ilgili ölçüleri arkadaşlar ben size videomun içinde vereceğim. Çantanın gövdesinden sonra şimdi sıra kapağına geldi. Kapak için önce şöyle bir tutamak yapacağım. Bunların ölçülerini gösterir. Resimleri videomun içinde paylaşacağım. Görürsünüz. Bunun nasıl dikildiğini göstermeyeceğim. Şöyle sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Demek ki 5. sıradan itibaren şu şekilde, bakın şu şekilde arkadaşlar şöyle dikeceğim bunu.
2 buradan bırakacağım. 2 de buradan bırakacağım. Şu vaziyette dikeceğim. Bu tutamak vazifesi görecek. Ayrıca şöyle küçük bir şey yapıyoruz. Menteşe vazifesi görecek bir parça yapıyoruz. Bu menteşe vazifesi görecek olan parçayı buraya bu şekilde dikeceğim. Şu kenarlardan, şuralardan dolaşacak olan şu büyük parçaları da arkadaşlar şu şekilde, şu şekilde birbirine dikeceğiz. Şöyle dikeceğiz. Yalnız şununla şu birbiriyle ayrı hareket edecek. Yani bununla bunu birbirine dikmeyeceğim. Önce bunu ayrı olarak dikmem gerekiyor. Burada, bu tarafta 3 tane, bu tarafta 3 tane olmak üzere şey bırakıyoruz. Boşluk bıraktıktan sonra bunu dikmeye başlıyorum. Şu şekilde dikiyoruz. Bunu da şöyle dikeceğim bakın. Bunu da böyle dikeceğim. İpim burada. Bakın 3 burada kalacak. 3 de burada kalacak. Şimdi buraya kadar dikeceğim.